Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma, kısmetinizin açılması için olan bir çalışmadır. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı evde güzel bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem rızık açma işlemidir. Rızık açma işlemi, bereketinizin açılması, rızkınızın açılmasını sağlayan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza saklayın. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün sorunların, problemlerin kalktığını göreceksinizdir. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.